Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Türkiye, Polonya ittifak her geçen gün büyüyor. Türkiye, Polonya ile beraber Polonya'nın güvenliğini sağlıyor. Kime karşı? Rusya'ya karşı. Ne oluyor? Rus jetleri Polonya sınırını aşmaya çalıştı. Türk F-16'ları Polonya'da Rus jetlerine önleme yaptı. Bu önlemeler Polonya'da nasıl yapılıyor? Türk jetleri Polonya'da NATO kapsamında bulunuyor. Bu tür faaliyetler, bu tür çalışmalar, bu tür karşılıklı atışmalar Rusya ve Türkiye arasında defaatli surette farklı farklı bölgelerde yaşanıyor. Bunlara yeni bir yerde Avrupa, Polonya eklenmiş oldu. Rusya, Rusya dedik, Rusya ile devam edelim. Türkiye, Rusya'ya karşı ittifakını, güçlü ittifakını arttırıyor. Kimlerle arttırıyor? Türk dünyası, Türk diyarı. Türk dünyası Rusya'ya karşı uyandı. Bu uyanma sürecini başlatan ise Türkiye oldu. Nerede? Karabağ'da. Kazakistan, Rusya ile yaşadığı sıkıntılı günlerde Kazakistan askeri denetlemeye başladı. Kazakistan askerleri Rusya ile savaşmaya hazır mı? Kazakistan Rusya Federasyonu ile bozulan ilişkilerinin tam orta yerinde sürpriz bir şekilde Kazak ordularının savaşa hazır olup olmadığını denetlemeye başladı. Türkiye Kafkasya'ya bir girdi, pir girdi. Rusya'nın tüm bölgedeki çıkarlarını alt üst etti, hesaplarını alt üst etti. Sen daha dur Moskov, daha neler göreceksin. Moskov'dan geçiyorum Atina'ya, bizim Sirtakiler diyarına. Yunanistan'da kaos büyüyor. Yunanistan'ın derdi Avrupa'yı gerdi. Dert? <laughs> Evet, dert biliyorsunuz. Yunanistan'da dert bitmez. Ne derdi? Tabii ki Türk derdi. Yunanistan bir sendrom yaşıyor. Yaşadığı bu sendromdan bir türlü çıkış yolu bulamıyor Yunan basını. Yunanistan diyor ki Türkiye tarafından stratejik bir kuşatılma haline geldik. Türkiye taktiksel olarak bizi kuşatıyor ama her taraftan kuşatıyor. Bu kuşatmaya karşılık bizim yanımızda kimler yer alacak? İşte Amerika'sı, Rus'u, Fransız'ı, Avrupa'sı. Fakat, fakat, fakat. Tüm bunlar seslerini çok kısık bir seviyede çıkarıyor. Türkiye uzun vadeli MEP çıkarlarını, Akdeniz, Doğu Akdeniz çıkarlarını yavaş yavaş hayata geçiriyor. Her söylediği sözü fiiliyatla hayata geçiriyor. Türk tarafı, fakat biz. Yunan tarafı ise sadece söylem, söylem, söylem. Söylemden öteye gidemiyoruz. Bizleri savunması gereken İsrail, Amerika, Fransa, Avrupa çok ses çıkarmıyor. Sadece kuru bir söylem yapıyor, o kadar. Ama Türkler öyle mi? Türkiye bildiğini okuyor. Sözde Cücük Kıbrıs Rumlarının MEP alanını Türkiye eline geçirdi. Türkiye orada istediği şekilde faaliyet yürütüyor. Sondajlar, sismik araştırma faaliyetleri yürütüyor. Kıbrıs Rumlarının başına gelen olay bizim de başımıza gelecek. Ama Yunan siyaseti uyuyor. Yunan siyaseti Avrupa'ya, Amerika'ya, Fransa'ya, İsrail'e ağzı açık bakıyor diyor Yunan basını. Oo, Yunan basını ince detayı gördü. Evet.
Rumların başına gelen sizin de başınıza gelecek. Bizim olanı elbet ama elbet geri alacağız ve alıyoruz da. Mavi vatanımızı asla ama asla siz ve arkanızdaki yamyam sürüsüne teslim etmeyiz. Kıbrıs mebinde olanlar bir zaman Yunan mebinin de başına gelecek. Evet, haklısın Sirtaki. Bir sabah günaydın Palikarya, biz geldik. Türkler geri geldi diyeceğiz Allah'ın izniyle. Bekle. Tabii Yunanların derdi var da bizim Daşnaklar diyarı Ermenistan'ın da derdi yok mu? Ermenistan'da dert biter mi? Onlarda da derdin bini bin para. Ermenistan Türkiye'nin yeni başlattığı, temelini attığı Ay Yıldız projesi. Milli Savunma Bakanlığı, Genelkurmay Başkanlığı tüm ordu komutanlıklarının bir araya toplanacağı Ay Yıldız projesine olamaz. Türkler bunu yapamaz diye isyana başladı. Ne isyanı? Türkler bölgede barışı değil savaşı istiyor. Ahında bu yaptıkları Ay Yıldız projesi, bu proje bunun bir mesajıdır diyor Ermenistan basını. Aferin lan, aferin, tebrik ederim. Olayı iyi çözmüşsünüz. Mesajı almışsınız. Bizler savaş istemiyoruz. Bizler sadece ama sadece hakkımız olanı geri alıyoruz, geri istiyoruz. Olan bu. Ermenistan basını diyor ki Türkiye'nin 2023'te açmayı planladığı Ay Yıldız projesi kapsamında Türkiye'nin yeni dış politikasını temsil ediyor. Nasıl temsil ediyor? Türkiye'nin dış politika stratejisinin değişimine bir işarettir. Türkiye hard power gücünü, askeri gücünü dış ilişkilerin sorunlarını çözmede ana araç olarak görüyor ve yapıyor. <laughs> Evet. Aynı Karabağ'da olduğu gibi, aynı Libya'da, aynı Suriye'de olduğu gibi, aynı Somali, aynı Katar olduğu gibi tüm alanlar kapsam alanımıza girecek, kanatlarımızın altına tekrardan geri gelecek Allah'ın izniyle. Ermenistan'dan geçiyorum İsrail'e. İsrail. İsrail hükümeti, İsrail devleti, Suud'un başındaki Veliaht Prens Bin Selman ve Mısır'ın başındaki darbeci Sisi'yi olmazsa olmaz olarak onlar bizim güvenliğimiz, İsrail'in güvenliği olarak orada bulunmaları gereklidir diyor İsrail basını. Nasıl? İsrail Times of Israel gazetesi aynen şu haberi yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni hükümetinin küreselci Biden'ın Suud'daki Bin Selman ve Mısır'ın başındaki Sisi'nin olası karşı bir karar vermesini engellemeye çalışıyor. Siyonist İsrail hükümeti, Siyonist İsrail lobisi Amerika'da harıl harıl çalışıyor. Kimi? Bin Selman'ı, Bin Zayed'i ve Sisi'nin kellesini kurtarmaya çalışıyor. Onlar bize lazım, işimiz bitsin, ondan sonra atı verirsin diyor Siyonist İsrail. Öyle. İşi biten çöp tenekesine.
Ayrıca İsrail'den Libya oyunları. İsrail Libya'da bir taraftan Hafter'le, Hafter Porsu'yla görüşür, o bir taraftan oğul Kaddafi ile, Seyfülislam Kaddafi ile görüşmeler yapıyor ve İsrail kararını verdi. İsrail bu noktada verdiği karar Hafter'i destekleme. İsrail Hafter'i destekliyor. Peki neden? Hafter'in olası zaferi Libya'nın İsrail'i tanıma süreciyle devam edebilir. Biliyorsunuz Libya İsrail'i tanımıyor. İşgalci İsrail'i tanımayan bir Libya İsrail için büyük bir problem. Onun için tabii ki Hafter desteklenmeli ve destekliyor İsrail, Mossad. Hafter'i destekleyen var da oğul Kaddafi, Seyfülislam Kaddafi'yi destekleyen yok mu? Biliyorsunuz Seyfülislam Kaddafi Aralık 2021 seçimlerinde, Libya seçimlerinde aday olduğunu resmen duyurdu. Seyfülislam Kaddafi'nin destekçisi kim? Moskov, Putin. Moskova oğul Kaddafi'yi destekliyor. Türkiye tüm bunların attığı adımları biliyor. Tüm bunların bölgedeki çıkarlarını, emellerini, hayallerini çok iyi biliyor. Türkiye bu noktada Libya'nın meşru hükümetiyle beraber ilişkilerini her geçen gün arttırıyor. Şimdi diyebilirsiniz Türkiye'nin de bir desteklediği aday yok mu? Var, var. Sizlere çokça bahsetmiştim. Vakti ve zamanı gelince o adayı tekrardan göreceksiniz. Hafter demişken, Porsuk Hafter Rusya'dan aldığı Pantsir silah sistemlerini esasen Birleşik Arap Emirlikleri Rusya'dan alıyor, alıyor gidiyor kime? Hafter'e veriyor. Bu yeni hava savunma sistemlerini, modernize edilmiş hava savunma sistemlerini, Pantsirleri aktif etti. 6 aydan sonra ilk defa aktif edildi. Peki sebep ne? Sebep Türkiye. Türkiye olası bir Hafter tarafına karşı operasyon başlatabilir. Bunun için Pantsirler aktif edildi. Şimdi değil, şimdi. Yok yok, şimdi değil. Hafter'in istediği şimdi olmayacak. Çünkü bunu kim istiyor? Hafter'in bu ortaya attığı Türkler ani bir şekilde bize saldırabilir iddiasını esasen BAE, Mısır ve Amerika pohpohluyor. Onların ağzından konuşuyor Hafter. Ama Türk devlet aklı atacağı adımı en uygun zamanı, en uygun vakti bilir. O zaman atar. Vaktini ve sıranı bekle. Hafter, senin şalterini kapatacağız. Tık. Libya demişken Libya'da çok büyük olaylar dönüyor. Esasen küçük olaylar ama eğer bu engellenmezse, durdurulmazsa ilerleyen zamanda çok büyük olaylara dönüşebilir. Ne oluyor? Libya'da taraflar, Türkiye'nin desteklediği taraflar birbirine girdi. Başkent Trablus'ta Abdülhamit Dibeybe'nin taraftarlarıyla Muhammed Menfi'nin, Libya'nın başkanının taraftarları birbirine girdi. Askerler birbirine girdi. Peki ne oluyor? Libya'da Trablus'un en güçlü gruplarından Başbakan Abdülhamit Dibeybe'nin ona bağlı olan 444. Tugay ile Başkanlık Konseyi, Libya Başkanlık Konseyi'ne bağlı olan ve geçtiğimiz sene Mustafa Serrac'ın oluşturduğu istikrarı destekleme grubu, iki grup birbirine girdi. Peki esas mesele, esas sebep ne? Esas sebep Başkanlık Konseyi biriminin askerlerinin 444. Tugay'a ani bir şekilde saldırması. Bu ani yapılan saldırıda, operasyonda 444. Tugay birimleri, yani Başbakan Abdülhamit Dibeybe'ye bağlı grup bu diğer grubu yakalıyor ve esir alıyor. Olay öncesinde ise şöyle bir durum yaşanıyor. Başbakan Abdülhamit Dibeybe'ye bağlı olan 444. Tugay, bu Tugay'ın başındaki general Türkiye'ye ani bir ziyaret yapıyor. Bu ziyaretten, fırsattan istifade Başkanlık Konseyi'ne, menfiye bağlı olan grup oraya operasyon çekiyor. Oradaki askerleri esir almaya çalışıyor. Niye? Çünkü bir fitne ateşi ateşlenecek. Çünkü içeride bir ayrılık pozisyonu yapmaya çalışıyorlar. Seçimler yaklaşıyor. Bu güçlü Trablus hükümetini zayıflatmak için, Hafter'in eline koz vermek için içeriden birileri ayarlandı ve bu ayarlanan kafalar ne yapıyor? Türkiye'nin desteklediği Başbakan Abdülhamit Dibeybe'nin kontrolündeki ona bağlı gruplardan 444. Tugay'a ani bir şekilde sabah sabah baskın yapıyor. Demiştim ya, İsrail, Mossad, Amerika, Fransa, alttan alttan Mısır istihbaratı birilerini ayarladı ve Libya'nın en güçlü grubu olan Abdülhamit Dibeybe'nin desteklediği gruplara böylece birbirine düşürerekten araya nifak sokmaya çalışıyorlar ama bunda başarılı olamayacaklar çünkü Türkiye olaya müdahale etti ve Türkiye tarafları durdurdu. Sorumlular hesabını veriyor. Eğer bu küçük çatışmalar engellenmezse daha büyük çatışmalara dönüşür ve Hafter porsunun devamlı surette yaptığı tehditler Hafter tarafından olası bir saldırıyla hayata geçirilmiş olacaktır. Çünkü Hafter önce Libya içinde, Trablus içinde bir iç kriz, iç karışıklık, ardından Hafter tarafının olası baskın bir saldırısı ve Libya'nın bölünmesi, Libya'nın üçe bölünmesi. Bir taraf bizim desteklediğimiz Ulusal Mutabakat Hükümeti tarafı, o bir taraf Hafter'in tarafı, Sreneyka tarafı olaraktan aşağı taraf Fizan tarafı ise Fransızların eline, Rusların eline bırakılması planlanıyor. Hafter kafası tabii arkasındaki akıl hocaları. Bunda başarılı oldular mı? Bunda başarılı olacaklar mı? Türkiye olaya yakından müdahale ediyor. Yeni gelişmeleri, yeni adımları sizlere duyuracağım sevgili dostlar. Durmuyoruz, durmayacağız. İlerlemeye devam edeceğiz. Çünkü bizler ne zaman durursak atalarımızın at koşturduğu yerlerde kaoslar bitmez, savaşlar bitmez. Onun için oralardayız. Onun için oralarda olmaya devam edeceğiz ve Türkiye'nin güvenliği Türkiye'nin dışında başlar politikası, askeri hamlesi devam ediyor ve devam edecek evelallah. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.